Çocuklar merhaba. Daha önceki videolarımızda plastik kullanımını ve bunun çevreye olan ilişkisini incelemiş ve çevremizdeki plastik kirliliğini nasıl engelleyebileceğimizi konuşmuştuk. Bu videomuzda Avrupa Birliği'nin çevreyi korumak, var olan çevresel şartları iyileştirmek, iklim değişikliklerini önlemek ve bugüne kadar yaşadığımız çevreye verdiğimiz hasarların geri dönüşümüne ve iyileştirilmesine katkı yapmak için başlatmış olduğu Avrupa Yeşil Düzeni isimli politikasından ve hedeflerinden bahsedeceğiz. Dünyamızda son yıllarda meydana gelen çevre hasarları, orman yangınları, seller, salgın hastalıklar gibi doğal afetler şeklinde kendini çok sık göstermeye başladı. Biliyorsunuz doğal afetler bizim yüzyıllardır doğamıza verdiğimiz zararlar sonucunda yapay olarak da meydana gelebilen, kendi sorumsuzluklarımızın ve bilinçsizliğimizin sonucu olarak ortaya çıkabilen kötü deneyimlere ve yaşantılara yol açan doğa olaylarıdır. Atmosfer ısınıyor ve iklim şartları her geçen yıl değişiyor. Gezegendeki sekiz milyon canlı türünden en az bir milyonu artık yok olma riski altında. Ormanlar ve okyanuslar kirleniyor ve yok ediliyorlar. Avrupa Yeşil Düzeni, dünya üzerindeki canlı yaşamının devamlılığını sağlamayı hedefliyor. Yani doğaya verdiğimiz hasara karşı daha da geç olmadan bir son verebilmemiz için atılan büyük bir adım. Avrupa Yeşil Düzeni'nin gelecek dönem stratejilerinde üzerinde duracağı konu başlıkları iklim, enerji, inşaat, endüstri ve akıllı şehirleşmedir. Bu konu başlıkları altında Avrupa Birliği'nin ekonomisini de sürdürülebilir bir düzlemde yeniden yaratmak ve var olan koşulları iyiye doğru dönüştürebilmek için koyduğu hedefler arasında şunlar vardır. A B'nin iki bin otuz ve iki bin elli için iklim tutkusunu arttırmak, temiz, uygun fiyatlı ve güvenli enerji sağlamak, temiz ve döngüsel bir ekonomi için endüstriyel seferberlik, enerji ve kaynak tasarruflu bir şekilde inşaat ve yenileme faaliyetleri, sürdürülebilir ve akıllı hareketliliğe geçişi hızlandırmak, Tarladan sofraya projesiyle daha adil, daha sağlıklı ve çevre dostu bir gıda sistemi tasarlamak ve ekosistemlerin ve biyolojik çeşitliliğin korunması ve geri dönüştürülmesi. Özetle Avrupa Yeşil Düzeni, bozulmuş ekosistemlerin canlandırılmasını ve bu anlamda doğaya daha fazla zarar verilmesinin önlenmesini hedefler. Ve bunun sonucunda bizler daha temiz hava, su ve toprağa sahip olacağız. Daha temiz enerji üretebileceğiz. Yenilenmiş ev, okul ve hastanelere kavuşacağız. Daha iyi toplu taşıma alternatifleri elde edeceğiz. Elektrikli arabalar için daha fazla şarj noktası oluşturabileceğiz. Şimdiki ve gelecek nesiller için daha iyi sağlık koşulları sağlayabilecek ve sunabileceğiz. Mağazalarımızda daha çok çevre dostu ürünler bulundurabileceğiz. Daha az tarım ilacı ve gübre kullanacağız. Daha sağlıklı yiyecekler üretebilecek ve tüketebileceğiz. Yeniden kullanılabilir veya geri dönüştürülebilir ambalajlar üretebileceğiz. Ve daha az ve daha zararsız atık oluşturacağız. Sağlıklı bir gezegende yaşamak tüm canlıların hakkı. Bunun için üstümüze düşen görevleri yapalım. Çevremiz bizden onu, onun için değil, geleceğimiz için korumamızı istiyor.